Arkadaşlar merhaba. Şimdi bu videoda sizlere işlem akış şeması hakkında bilgi vereceğim. Şimdi akış şeması aslında bir olayın başlangıcından e, ürünün ortaya çıkışına kadar gösteren e, bir yol haritası şeklindedir. Akış şemasına bakarak e, bir sürecin, işlem sürecinin nasıl işlediğini ve hangi basamaklarda sürece nelerin dahil olduğunu gerek malzeme gerekse insan kaynakları bakımından birçok şeyi aynı anda görme şansı elde ederiz. Yani bir yerde bir prosesle ilgili, bir yöntemle ilgili ayrıntılı ve kalıcı bir yol sağlama, bilgi sağlama açısından akış şemaları önemlidir. Eğitim açısından değerlendirdiğimiz zaman, özellikle fen eğitim açısından değerlendirdiğimizde laboratuvarlarda ödev, çocukların proje hazırlamalarında, ödev yapmalarında, bilimsel araştırmayla ilgili herhangi bir görev verdiğinizde e, izlenecek olan süreçler e, akış şeması şeklinde düzenlenebilir. E, özellikle laboratuvarda yönergeye dayalı deneyler var. Bakın bu yönergeye dayalı deneylerin e, gerçekleşme basamakları ve kaç basamakta gerçekleştiği, öğrencinin süreci takip etmesi ve kendisinin hangi aşamada, hangi basamakta olduğunu görmesi açısından önemlidir. Biliyorsunuz bunlar daha önceki klasik e, yöntemlerle ifade edildiğinde bu yönergeler öğrencilere basamaklar halinde verilirdi. Mesela bir, iki, üç, dört, beş diye bu şekilde verimlenir, bu şekilde tanımlanır. Ama öğrenci akış şeması içerisinde verdiğinizde öğrenci en azından olayı daha dikkatli davranarak, dikkati ve süreci kendi kontrolü altında tutarak çalışmasını veya yapacağı işi sonuçlandırabilir. Dolayısıyla akış şeması öğrencilerin nasıl öğrendikleri sorusunun yanıtını vermeleri açısından da önemli. Yani kendi gittikleri yolları, kendi öğrenme süreçlerini deneme, test etme ve kontrol etme yetilerini öğrencinin kendisinde toplayan bir strateji içeriyor. Eğer kendi içinde bir değerlendirme sürecine girecek olursanız. Şimdi tabii ki bununla ilgili çok şey söylenebilir ama ben özüne baktığımızda genelde eğitim bilimleri anlamında neydi? Proje, bilimsel araştırma yöntemleri, ödev yapma ya da işte yönergeye dayalı deneylerin basamaklarını akış şeması şeklinde düzenleyebilirsiniz. Peki bunun dışında eğitim öğretim dışında akış şemalarını biz nerelerde kullanıyoruz? Baktığımızda profesyonel iş hayatında üretim sürecinde pekala kullanabiliyoruz. İdari veya hizmet sürecinde, hizmet sektöründe kullanılabiliyor. Tabii ki proje planında kullanılabiliyor. Peki akış şemasına neleri dahil edebiliyoruz?
Sürece girenler ve süreç, süreç sonucunda oluşan eylemler olabiliyor. Yani kişilerin ne yapacağı, ihtiyaç duyulan malzeme, hizmetler, neler alacaksınız ya da alınması gereken kararlar, kişiler, her adımda basamak basamak her şeyi yazabilirsiniz. Önemli olan süreci uygun bir şekilde, herkesin anlayabileceği bir şekilde çok komplike haline getirmeden ve okunabilir, okunabilirliği olan bir model şekline dönüştürmektir. Sizlerle paylaşmak istediğim bir akış şemam var. Bakın bunları tabii ki yapmak o kadar kolay olmuyor. Yani aklıma gelen evde salça yapımı olsun bu. Yani birazcık farklı bir şey olsun istedim. Bunda bir başlangıcım var tabii ki. Buradan süreci başlatıyorum. Şimdi salça yapımında ne var? Burada küçük küçük notlar düşebilirsiniz mesela buraya. Salçanın kalitesi ve miktarı domates seçimiyle ilgilidir. Yani bu neyle ilgili tabii ki bu akış şemasını izleyen kişilere vermek istediğiniz bir mesajınız olursa bu basamak aralarını bunları yazabilirsiniz ki kişinin hem bilgi seviyesini artırıp hem de dikkatini artırabilirsiniz. Peki domates seçiyorum o zaman. Hangilerini seçeceğim? Çürük olmayanları seçeceğim. Burada birkaç tane yazabilirdik ama bunlar benim şemam. Siz de bunu benzer şekilde geliştirebilirsiniz. Domateslerimi buraya seçtim ve domates seçimi yaptım. İkincisi temizlik aşaması. Bakın çöplerinden arındırdım. Sonra yıkadım. Yıkadıktan sonra bunları temiz plastik bir kasaya koyacaksınız. Bakın devreye plastik kasa giriyor. Ve plastik kasaya koyduktan sonra bir süre suyunu süzeceksiniz. Yani biraz kurumaya terk edeceğiz. Kurumaya terk ettikten sonra bunları doğrayacağız. Doğramak için de içine koymamız gereken bir kap var. Bakın sistemine giriyor. yirmi litrelik beyaz plastik bidon giriyor. Ve bidonu dolduracağız bunu. Ve bidonu doldurduktan sonra güneşte bekleteceğiz yedi sekiz gün ama nedir? Damak tadımıza göre bunu tuz ilavesi yapacağız. Tamam mı? Tuz ilavesi yaptıktan sonra bakın sonra suyunu sıkacağız. Buraya aslında başka şeyler de koyabilirdim. Mesela kevgir koyabilirdim değil mi? Bu tür şeyler, koy, malzemeler girebilir. Yerim kalmadığı için koymadım bunları ama mesela şöyle yapıp kevgir, işte nedir? Başka bir şey buraya sıkma için diğer aparatlar koyabilirsiniz. Sıktım ve güneşe bıraktım ve burada mesela yani bir kap girişi olacak. Kaç litrelik? Mesela tepsi olması gerekiyor burada, bakın şimdi hatırlıyorum. Tepsi olması gerekiyor. Herhangi bir kap olmaz. Tepsiyle güneşin altını koyuyorsunuz. Güneşte pişiriyorsunuz ve sonra saklama kavanozlarını burada ne girecek doğal olarak? Kavanozlar girecek bakın ve saklama işlemini gerçekleştiriyor. İşte akış şeması bu arkadaşlar.
Ya bir işlem başlangıcından sonucuna kadar olan süreyi basamaklar halinde anlatıyorsunuz. Kişi buradan okları takip ederek bu süreci gerçekleştiriyor. Mesela burada süre yazılabilirdi. Şey aklıma geldi şimdi bunu size anlatırken. Mesela ne kadar tuz koyacağız? Ne bileyim, biz bunu yapıyoruz her yıl. Bu yılda bir test edeyim ben mesela. Ne kadara ne kadar tuz giriyor? Yüzde kaç tuz koyuyoruz biz içerisine? Biz tuzu çok seven bir aile değiliz ama bu tür salçaları da tuzsuz yapamıyorsunuz yani. Sonuçta çürüyor. Farklı şeyler oluyor. Alternatifler neler geliştirilebilir? Mesela bunları şimdi merak ettim yani. Kendi yaptığım işin üzerine bakın. Düşündüğüm zaman eksiklerimi gördüm burada. Söylemek istediğim bu. Yani akış şemaları öğrencileri oluşturduğunuzda ve süreci bu kendi akış şemaları üzerinden yürütürse öğrenciler kendi öğrenmelerini kontrol edebilecekleri gibi kendi eksikliklerini pekala görürler ve o eksikliklerini gidermeye yönelik de kendi katkılarını ve çabalarını gösterirler. Peki arkadaşlar, akış şemaları ile ilgili sizlerle paylaşmak istediklerim bunlar. Yalnız burada bakın herhangi bir hiyerarşiden bahsetmiyoruz. Dikkat ederseniz kavram haritalarında olduğu gibi. Tabii ki kavramlar var. Bu birinci esas ve kavramları nedir? Karelerin bu şekilde dairelerin içerisine alabilirsiniz. Farklı şekiller kullanabilirsiniz. Mesela dikkat çekmek istiyorsanız o şekilleri de burada pekala kullanabilirsiniz. Ya ben kare kullandım. Bazı yerlerde daire kullanılabilir mesela. Üçgen kullanılabilir, değil mi? Bunları yapabilirsiniz. Farklı renkler, prosesler basamaklarına göre mesela bir aşamadan sonra farklı renkler kullanabilirsiniz. Bunlar hepsi olur. Yani tabii ki bunları harca, hazırlamak başlı başına bir iş. Bu yüzden ben bu kadar basit bir şema yaptım ama siz daha güzelini, daha zenginini pekala yapabilirsiniz. Bu işin mantığı da budur sevgili arkadaşlar. Bir sonraki sunumda görüşmek üzere şimdilik. Hoşça kalın.